Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda kısa takım ile uzun duvar işleme e, operasyonundan bahsedeceğim. Örneğin bu şekil bir parçamız var. Biz e, bu kısımdan post almamız gerekiyor. İşte beş eksene sahibiz. İşte yatırıp işlediğimiz zaman işte tırladığını varsayalım veya yatarken ki şu bölümünün bir yere çarptığını varsayalım. Yani bizim çok fazla bir eksenle oynama imkanımızın olmadığını düşünün arkadaşlar. Böyle bir e, takım yolum var. Bir de tutucu oluşturdum. Daha net belirgin olsun e, olması açısından. Şöyle örnek işte tutucumuz. Şimdi arkadaşlar tutucu oluşturdum. Tutucum normalde görmüş olduğunuz gibi parçayı binme yapıyor. Şurada collision check kısmımız var. Bir kısımda. Burası aktif olduğu zaman uyarı verir ve çarpmayacağı kadar işler. Yani burası normalde aktif olarak geliyor. Onun belirli toleransı üç milimetre olması lazım. Bir ölçüsü var. Standart. O üç milimetre kadar işleme yapıyor. Bırakıyor üç milimetreyi de. Şimdi bu açık kalsın. Şöyle görelim arkadaşlar. Şimdi kopyaladım ilk programı. Yapıştırdım. Şu kısımda Tool Axis bölümü var. Dilerseniz işte Space Vector kısmından işte örneğin buradaki seçenekleri kullanabilirsiniz. Bu iş için uygun olan bir tanesi bu. OK dedim. Evet. Şu kısımdan kısma bir açı versin dedim. Tabi bunu yapınca cut levels ayarları değişiyor. Biraz daha e, absürt e, rakamlara ulaşabiliyor. Collision açık olduğu için yine işleyebildiği kadar e, görmüş olduğunuz gibi eksene yattı. İşleyebildiği kadar e, işlemesini yaptı buradan programını. E, veyahut da şu kısımdan Tool Axis kısmından Dynamic modeli üzerinde işte ölçü verebilirsiniz. İşte on beş derece daha yatır işte veya işte manuel bir şekilde e, sıfırlayayım. Böyle şu eksende bir hesaplatma yapayım. Evet. Sadece biraz fazla e, mesafesi var.
İşte örneğin burasını sıfıra, burasını da seksen beşe çektik. Ve takım yolu olarak biraz fazla yatırdı. Bunu işte artık e, daha uygun bir açıya ayarlayaraktan yapabilirsiniz arkadaşlar. E, kısacası e, takıma yatırarak efendime söyleyeyim e, işleme yapma bu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.